Yetenek Sizsiniz de e, işitme engeller dans gösterisi yaptı ve ikinci tura yükseldi. Üç evet aldılar.
Yetenek Sizsiniz de hafta sonu yayınlanan yeni bölümünde bir ilk gerçekleşti.
E, neler söyleyecekler? Çünkü fikir e, İbrahim Çelebioğlu'ndan çıktı.
Denizli İşitme Engelliler Derneği üyesi gençlerden oluşan Sessiz Dans grubunun yaptığı dans gösterisine herkes hayran kaldı. on yedi on dokuz yaş arası gençlerden oluşan dans grubu izleyenleri kendilerine hayran bıraktı.
Öncelikle e, ilk turda e, tabii biz e, yani düşünememiştik işitme engelliler acaba dans edebilir mi edemez mi diye.
Performanslarının ardından jüriden ve izleyicilerden büyük beğeni alan grup üç evet alarak bir üst tura yükseldi.
E, daha sonrasında bizim biliyorsunuz derneğimizin Gençlik Kolları birimi var.
Denizli İşitme Engelliler Derneği Şube Başkanı İbrahim Çelebioğlu destek verdiği üyelerinin sahneye çıkmadan önceki duygularını, sonrasında ikinci tura yükselmelerini değerlendirdi.
E, Gençlik Kolları birimiyle e, konuştuk. Neler yapabiliriz? Yeteneksizliğinizde katılabilir miyiz, katılamaz mıyız? E, daha sonra evet başladı maceramız. Bilecik'e gittik. E, ilk başta provamız vardı. Dediler ki çok zor, yani işitme engelliler nasıl dans edecek? Hayır. İşitme engelliler e, dans edebilir. Diyaframıyla müziği hissedebilir. E, tabii müziğin sesini biraz açmak gerekiyor. Ve daha sonra e, herkes e, alkışladı ve herkes çok beğendi. Tüylerim diken diken oldu.
Ekip ne neler hissetti dans ettikten sonra?
Çok mutlu oldular. Yani gerçekten çok mutlu oldular. E, ben sakin olun, heyecanlanmayın. E, Denizli'nin reklamını yapmak istiyorlar. Denizli'yi Türkiye'ye duyurmak istiyorlar. E, ben bu yüzden o çocukları tebrik ettim. E, herkes herkes dans ede- edebiliyor ama biz de dans edemiyoruz. Biz bunu yıktık. Yani işitme engelliler de dans edebilir. Biz bunu yıktık. Ee, özellikle sosyal paylaşım sitelerinde çok büyük beğeniler aldık. E, bu da bizi çok mutlu etti.
Peki, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.